Sayıyı sen sayıyorsun, tamam mı?
Tamam.
Kaç saniye dayanabiliyor bakacağız. Hadi.
Tam geçince sayacağım.
Bak. Şimdi. Başla.
1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 10, 10 saniye.
<laughs> 10 saniye. Evet. <laughs> Evet. Gerçekten maşallah Rabbim nazar değdirmez, inşallah devamını getirir. Gerçekten insanlar kendilerini rekora zorluyorlar.
Hadi bak, kapanırsa kokuyor. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24. 24 saniye.
Alttan yanıyorsun.
Öyle değil mi?
Alttan yanmasan.
Abi nasıldı durumlar?
Durum fena abi.
Fena değil mi? Evet. Bu hikayenin de sonuna geldik. İnşallah başka bir zaman başka bir gün görüşmek üzere diyoruz arkadaşlar. Kanalıma abone olmayı, takip etmeyi unutmayın.